Gündüz'e Kenan İmirzalıoğlu ve Osman Sınav'ı yıllar sonra bir araya getiren film projesinin görüntüleriyle veda ediyoruz. Uzun Hikaye adını taşıyan projenin çekimleri Kütahya ve Adapazarı'nda devam ediyor. Film setinden ilk görüntüler geldi. O ilk görüntüler gece gündüzün son görüntüleri olarak huzurlarınızda. Hafta başında görüşürüz efendim.
Başla!
Sinema ve televizyon dizilerinin vazgeçilmez oyuncusu Kenan İmirzalıoğlu, Uzun Hikaye isimli filmle beyaz perdeye dönüyor.
Yüzden adamı sevmezler, bilmiyor musun?
Filmin yönetmenliğini İmirzalıoğlu'nun birçok projede birlikte çalıştığı Osman Sınav üstleniyor. Süper Baba, Deli Yürek, Kurtlar Vadisi gibi yapımlarda imzası bulunan yönetmen 10 yıldır bu projenin üzerinde çalışıyor.
İstasyon bu tarafta olması daha imaj olarak daha doğru geliyor.
Biz hazırız.
Hazırız.
Ailecek.
Mustafa Kutlu'nun eserinden uyarlanan film 1940'lardan 1970'lere kadar uzanıyor. Kenan İmirzalıoğlu'nun bir aile babasını oynadığı Uzun Hikaye'de eşini Tuğçe Kazaz canlandırıyor. Filmde Altan Erkekli, Güven Kıraç, Zafer Algöz gibi usta isimler de rol alıyor.
Hadi toparlan yavrum. Bu istasyonda iniyoruz.
Kestik kat.